Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd, kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah sizlere Taha Abdurrahman'ın Bilgi Ahlaktan Ayrıldığında isimli eserini tanıtmaya, bu eserden habersiz olan Müslüman genç kardeşlerimi haberdar etmeye gayret edeceğim. Taha Abdurrahman özellikle son 1-2 yıldır tercümeler vasıtasıyla ismini duyduğumuz, maalesef Türkiye'de her türlü metnin tercüme edildiği, işte Cabiri'nin falan bir sürü kitaplarının tercüme edildiği bir vasatta atlanılan, görmezden gelinilen bir isim. Pınar Yayınları sağ olsun son 1-2 yıldır bu mesele üzerine yoğunlaştı ve kitaplarını çok güzel bir şekilde, seri bir şekilde diyelim daha doğrusu, hani tercümelerde bazı sanki böyle yavanlıklar var gibi çıkartıyor. Bu konuda kendilerine, Pınar Yayınları'na minnettarız gerçekten. Elimde bulunan eserin asıl ismi El Hivar Ufukan Lil Fikr şeklinde. Bu ismi yani Türkçe isim olarak Bilgi Ahlaktan Ayrıldığında şeklinde koymayı tercih etmiş yayınevi. Taha Abdurrahman 1944'te Cedide'de doğan, İslam aleminin önemli düşünürlerinden, mütefekkirlerinden, belki de yani benim burada gördüğüm üzere belki bu yanlış da olabilir ama şu anki kanaatim belki de İslam aleminin yetiştirdiği son yüzyıldaki en büyük mütefekkirlerden birisi. Tefekkürünü ifade ederken, felsefesini kurarken ki Arap aleminde El-Feylesoful Müceddit diye anılıyor. Oradaki müceddit kavramı çok önemli. Yani modernistlerin karşısında müceddit bir filozof var ki müceddit, tecdit kavramı biliyorsunuz bizim geleneğimizde olan, hadis-i şerifte geçen bir kavram. Yani modernistlerle karıştırılmamalı. Felsefesinin üzerine kurduğu şey böyle dinden ayrı yahut işte Gazali ile beraber İslam aleminde tefekkürün bittiği ya da bu hani klişe ezberler var ya, işte Gazali felsefeye şey indirmiştir ya da İbn Rüşd'ü kendisine mihenk kılıp, mihenk taşı kılıp onun üzerinden işte Cabirilerin falan yaptığı gibi ehl-i sünneti efendim tutucu olarak işaretleyip onu bir aşağılama mevzisine çekmek, bunlardan kesinlikle ayrı benim burada gördüğüm üzere. Diğer kitaplarını da okuyacağım inşallah ki kendisi Sorbonne Üniversitesi'nde doktorasını tamamlayan bir isim. İslam ilimlere vakıf ve İslami esaslar üzerine bina edilmiş bir felsefe kurmayı hedefliyor. Bu kitabı kendisiyle yapılmış olan konuşmaların efendim çevrilmiş hali, yani toplanmış, sonra Arapçaya aktarılmış El Hivar Ufukan Lil Fikr ismiyle, ardından da işte Türkçe'ye tercüme edilmiş hali, Abdi Keskinsoy tercüme etmiş. Eserimiz 10 bölümden oluşuyor. Ondan sonra da iki tane de ifade özgürlüğü ve ihtilaf hakkı ve tek medeniyet ve çoğul terör çeşidi gölgesinde diyalog isimli iki tane de eki var kitabın. Kitapta modernistlere ağır eleştiriler getirdiğini görüyoruz Taha Abdurrahman'ın. Özellikle Kur'an irtibatları noktasında ve Bugün İslam aleminde modernizm akımına kapılan, işte modern olduklarını iddia eden bir takım düşünürlerin taklitçi modernlikten öteye gidemediklerini de ısrarla belirtiyor ki bununla alakalı şöyle diyor. Modern olmanın üç tane ilkesi vardır diyor Taha Abdurrahman. Bu bir rüşt ilkesidir, iki eleştiri ilkesidir, üç kapsamlılık ilkesidir. Bu hususları işte sayfa 77-78'de bu baskıda, bu kitapta anlatıyor. Ve eğer ki siz hakikaten de modernleşmek istiyorsanız bunlara uymak zorundasınız diyor ve halbuki modernist okuyucuların Kur'an-ı Kerim'e yaklaşırken Kur'an-ı Kerim'i üç aşamada yanlış anladıklarını. Önce diyor o metni diyor Kur'an ayetlerini insanileştirirler diyor modernistler. İlahi bağlamından koparırlar. İkinci olarak aklileştirirler. Buradaki aklileştirmelerinden kasıt modern akla indirgerler. Modern akılla ona yaklaşırlar. Üçüncü olarak da tarihselleştirirler diyor. Buna dair bir takım eleştirileri var ve çok gerçekten de böyle bakınca hani slogan ya da işte düşünülüp geçirmiş eleştirilerden daha da çok üzerine düşünülmüş eleştiriler olduğunu görüyorsunuz. Allah kendisine selamet versin. Halen de yaşıyor. Özellikle benim dikkatimi çeken İbn Rüşd'e dair eleştirisi oldu. Bugün İbn Rüşd üzerinden işte Gazali'yi eleştirmek isteyen herkes hani önce İbn Rüşd'e gider başvurur. İşte onun tehafütüne falan. Faslu Makal kitabına vesaire başvurunun üzerine Gazali şey yapar. O da şöyle diyor. Yani İbn Rüşd'ü bugün bizim ilahiyatçılarımızın bir kısmı da çok hani böyle öne koyarak onun üzerinden işte İslam aleminde felsefe budur ya da işte felsefe yapılırsa böyle yapılır gibisinden bir takım şeyler söylüyorlar. İbn Rüşd'e dair bakın ne diyor Taha Abdurrahman sayfa 69'da. İbn Rüşd'ün metinlerini asli dilleri olan Yunanca ile karşılaştırdığımda çok sayıda yanlış anlamalara rastladım diyor. İşte devamında da İbn Rüşd konusunda tutucu davrananların, yani İbn Rüşd'ü merkeze alarak konuşanların bir kere diyor Yunanca bilmeleri gerekir diyor. Ama bilmedikleri buna rağmen bu felsefi yanlışlarını, yanlış anlamalarını bile ortaya çıkaramayışlarına rağmen bu kadar bağlılıklarını görüyorum ben diyor ve bu kudretten de yoksun olduklarının hususundaki kanaatim kesindir. Yani Yunancayı falan da bilen bir isim. Taha Abdurrahman İslam ilimlere vukufiyetiyle beraber. Ve şöyle diyor devamında, bakın bütün kitaplarında hatta taraftarlarının yaratıcı olduğunu kabul ettikleri Tahafütü Tahafüt kitabında bile hep mukallittir İbn Rüşd. Söz gelimi bu kitabında Gazali karşıtı mukallit felsefecileri savunmaktan fazla bir şey yapmamıştır. Ona göre Aristo'nun sözünü benimseyip onun içeriğini taklitle yetinmeliyiz. Hatta bakın şöyle diyor, gerçekten de bu ciddi bir eleştiri. O yani İbn Rüşd Arapça konuşan batılı bir felsefeciydi. Aristo felsefesini her türlü İslami şaibeden tırnak içinde arındırmış, arıduru biçimde Batı dünyasına sunmuştur.
Ve İbn Rüşd'ün aynı şekilde bilimsel bilgiyi ilk icat eden kişi olduğunu söylüyor İslam aleminde. Bununla beraber de hikmet ile, hikmet söylemiyle şeriat söylemini birbirinden ayıran ilk kişinin de o olduğunu söylüyor ki bununla alakalı Faslu Makal kitabına bakabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, böyle bir takım eleştirileri var. Bizim kendi kavramlarımızın felsefesini yapmamız noktasında ısrar ediyor. Mesela intifada meselesi var biliyorsunuz Filistin'de. O kavram üzerinden bizim bunları yapıp tekrardan ayağa kalkmalıyız diyor. Bu şekilde bir takım çok güzel, benim çok hoşuma giden okuduğum bazı kitaplardan eğer o kitap önemliyse notlarını çıkarıyorum. Altın çizim satırlarım. Bu kitap da onlardan biri diyelim ve sizleri Allah'a emanet edelim. Hayırlı günler.